Diyor. Abi bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu da bu yufkalar kimin?
Ben görmedim.
Kanka gaz yok. Ev için yapıyorduk.
Tamam. Bir tanesi benim oldu. Ben benimkini orada pişireceğim.
<laughs>
Aşkım yap istersen ya da yapayım şey.
Açsana bir tane şunu.
Ya cidden anlamıyorum.
Onda değil ya. Ya mecbur onda. Çünkü şey ocak çalışıyor.
Tuğçe geldi bizim yanımıza oturdu, hatırlıyor musun Melo?
Açsana.
Dedi ki işte ben de şaşkınım, nasıl böyle bir şey oldu? Şaşkınlığın bir günde mi geçti?
Ya kardeşim.
Ya da kimsesizlikten mi oluyor?
Hayır abi, alakası yok ya. Kimsesizlik diye bir şey yok. Gelse Tuğçe benimle konuşmak istese, seninle konuşmak istese konuşmaz mısın? Gayet de konuşursun.
Konuşur.
Tuğçe demek ki bundan hoşlanan bir tip yani.
Ben dün de ona söyledim.
Ya da konuşmuşlar.
Sen gelip de konuşmak istedin de ben mi konu neden nefret ediyor? Bana dedim ki söyle, bir insandan nefret etmek için haklı sebeplerin olması lazım. Mesela siz dün bir tartışma yaşadınız Gamze ile.
Evet.
Birbirinize bir şeyler bilendiniz. Normal. Anladın mı?
Bir tartışma yaşamadık aslında. Önünden çık.
Şimdi biz bunları yaşamadan evvel daha Tuğçe ile bir durumumuz var. Dedim ki söyle. Dedi ki ben dedi seninle hiç konuşmadım, bir şey paylaşmadım ki. E geldin mi yanıma, sohbet ettin de ben mi istemiyorum?
Ya bak şöyle bir şey.